Elektrik, su alınabilir ve hızlı tren.
Evet, tren yanında.
Hızlı tren buradan geçiyor. Bakın hızlı tren hemen arada. Bakın hızlı tren yolu böyle devam ediyor. Buradan hızlı tren geçerken, hızlı tren geçerken buradan trene el sallayıp hop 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 dur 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 desek, minibüse, hani otobüse, taksiye yapar gibi böyle yapsak durur mu acaba?
Allah durmaz ya.
Denedin mi sen?
<laughs> Yok.
Çok hızlı mı geçiyor?
Ee, çok hızlı geçiyor ya.
Çok hızlı.
iki yüz elli üç kilometre.
Oo, iki yüz elli üç yüz üf.
Aynen.
Hey hey, oradan bağırsak.
<laughs> Yok, saniyelik geçiyor valla.
<laughs> Nerede duruyor bu? Nereden bineceğim? Mesela müşterimiz burayı aldı.
Evet.
Hızlı trenle buraya gelecek tarlasına. Burada dursun, insin işte.
Konya. Konya'da duruyor mecbur Konya'da.
Konya, o Konya'dan buraya. Ya burada gelmişken şoföre böyle üç beş versek de indirse.
Ha. Aynen, hızlı tren.
<laughs> Olmaz mı?
Normal, normal olsa belki.
Olabilir belki ya. Tarlamın önünden geçiyorum kardeşim ya.
Aynen.
Ben ineyim işte. Evet, hızlı trenin geçtiği tarla burası.
Aynen. <laughs> Evet, aynen.
Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgemdi yansıyıp duran Bengüsü pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da öte bir var vardır. Evet değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. <clears throat> Konya Selçuklu e, Güvenç Mahallesi'ndeyiz. Güvenç Mahallesi'nde <clears throat> on dört dönüm bir tarlamız var. Yerimiz burası.
Evet.
Resmi yol, bakın malzeme atılmış. Yaz kış aracınızla gelebilirsiniz. Buradan elektrik alınabilir mi?
Evet, alınıyor. Aldı zaten abimiz.
Ha, bakın yanda bir tarla elektriği almış.
İstirap.
Orada sondaj çalışması var.
Sondaj yapıyor.
Evet. Orada yani burada su var o zaman.
Evet.
Evet, toprağı da güzelmiş buranın.
Evet.
<clears throat> Ne ekiyorsunuz buraya?
Burada her şey oluyor. Mısır,
Bakın toprağı çok güzel.
mısır, ayçiçeği.
Mısır oluyor, ayçiçeği oluyor.
E, toprak çok birinci sınıf toprak bu.
Evet, birinci sınıf güzel bir toprak yapısına sahip.
Evet.
Evet, bakalım burayı kim alacak? Evet, güzel bir tarla. Elektrik ve su alınabilir durumda. Sondajla su, hemen sondaj çalışması var. Elektrik alabilirsiniz.
Evet.
Ve toprağa verimli güzel bir toprak yapısına sahip. Ne ekseniz olur. Yerimiz böyle yola geniş bir cephe var. Bu alan şuradan şöyle üçgenleşiyor. Şurada bir darlaşıyor. Şu uç kısımda. Oradan böyle geliyor. Geniş açılım yapmış. Evet. Bu tarlamız satılacak. Evet. Selahattin Bey, bu tarlayı satıyorsun.
Evet. Evet.
Bu tarla senin mi?
Benim evet.
Evet, Selahattin Bey'in tarlası. Selahattin Bey burayı satıyor. Kaçma ya.
<laughs> Yok, kaçmıyorum. <laughs>
<laughs> Evet, Selahattin Bey burayı satıyor. Bakalım Selahattin Bey'in tarlasını kim alacak?
Evet.
Kim alacak?
<laughs> İnşallah.
Alırlar mı?
Vallahi satıyor.
Alırlar. İhtiyaç var, değil mi? Ya hiç kimse boş yere tarlasını satmaz.
Evet. Uzak kalıyor bize biraz da.
Evet, kendi tarlaları var.
Evet.
Fazla geliyor.
Evet.
Fazla geliyor.
Bura parça olduğu için bir de.
Parça olduğu için burayı satmak istiyorlar.
Evet. Evet.
Yine güzel bir manzara var. Senin yerin de güzel. Karşısı mı sizin köy?
Evet. Güvenç Mahallesi.
Kaç kilometre oraya? Köyü gösterelim, yakınlaştıralım.
beş altı kilometre falan. Burası beş kilometre.
beş beş altı kilometre Güvenç Mahallesi'ne beş kilometre mesafede tarlamız köyü görüyor, mahalleyi görüyor, ovayı da görüyor.
beş. beş kilometre. Evet. Evet. Aynen.
Sol taraf ovayı gösterelim. Bakın. Yine uçsuz bucaksız Konya Ovası ayağınızın altında. Burası hafif yüksekte. Sol tarafta da hızlı trenin geçtiği kısım gösterelim. Evet. Yerimiz burası değerli dostlar. Bu güzel tarlanın sahibi kim olacak? Kim olacak? Evet. Merak ediyorum. Bakalım burası. Konya'ya kim gelecek? Konya'ya kim yatırım yapacak? Kim gelir acaba Konya'ya? Gelir mi bizim müşterilerimizden?
Vallahi gelmek isteyen gelir. <laughs>
Takipçilerimizden? Merak edenler olur değil mi?
Aynen, merak edenler.
Bu videoları izleyip de merak edenler illa aa Konya ya Şaban Kaya Konya'ya gittiğine göre orada bir şey vardır.
Evet.
Var mı burada hazine falan? Define hazine.
Ya toprak toprak verimli, verim verim olarak.
Burası çok tarihi bir yer. Yani Selçuklu'ya, Anadolu Selçuklu'ya değil mi?
Evet. Aynen.
Selçuklu İmparatorluğu'na yani atalarımızın başkentiymiş burası Selçuklu.
Evet.
Ve Karahanlıların başkenti. Karahanlılar ilk Türkler.
Evet.
Türkler değil mi? İlk başkenti Konya'ymış yani. Türklerin ilk başkenti Konya'ymış.
Evet.
Tarihi yerler var burada. Bir, bir yer var. Dünya miras şeyine girmiş. Neydi? Çatalhöyük müydü?
Evet, Çatalhöyük olması var.
Çatalhöyük var, bir yer var. Dünya Miras iki bin on ikide Dünya Miras yerine ne deniyor ona? Oraya girmiş yani. Tarihi, tarihi camiler, tarihi, çok tarihi bir yer.
Tarihi yer çok ya zaten.
Yani dünyanın en eski yerleşim yeri olarak
Sarayönü'nde yeraltı şehri buldular mesela.
Sarayönü'nde yeraltı şehri buldular.
Evet.
Evet.
Evet, yeni.
Değil mi?
Yani aynen aynen.
Evet. Tabii her yerin kendine göre bir, burası İç Anadolu bölgesi. Her yerin kendine göre artıları var, eksileri var. Değil mi?
Tabii tabii ki yani.
Yani insan, e, herkesin fiziki yapısı, herkesin e, zihinsel yapısı, herkesin düşüncesi, hayali farklı. Herkes burayı sevmeyebilir veya birçok insan sevebilir, birçok insan sevmeyebilir. Herkesin aradığı bir şey var. Kimi insanlar aradığı şeyi burada bulabilir.
Evet yani iste, isteye, isteğe göre yani zaten aynen.
Değil mi? Evet. Yani çok tarihi yerleşim yeri ve Türklerin ilk çıktıkları yer Konya. Ve buradan dağılım olmuş, biliyor musun? Buradan Bulgaristan'a, zamanında Yunanistan'a, hep Konya'dan ayaklanmalar olarak hep Türkler gitmişler zamanında, değil mi?
Evet. Evet doğru.
Hep ben mesela soruyorum, işte macirlara soruyorum, bizim oradaki Yunanistan göçmenler, Bulgaristan yüz yıl önce gelmiş olanlara daha çok.
Kıbrıs'a da gittik yani. Aynen.
Onlar daha çok ilk geldikleri Pomaklara soruyorum. Hep zamanında e, yıllar, yüzyıllar önce Konya'dan göçmüşler Yunanistan'a. Konya'dan göçmüşler Bulgaristan'a.
<laughs> Allah.
Hep Konya'dan dağılım olmuş dünyanın dört bir yanına.
Evet. Doğru.
Evet, burası o yönden merkezi bir yer.
Herkes gibi.
Böyle merkezi yer kaçmaz. <laughs>
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen.
Hemen konuyu bağlı.
Aynen. Aynen.
<laughs> Böyle merkezi yeri kim alacak, değil mi?
Evet.
Evet, bu tarihi yer satılık değerli dostlar.
Aynen.
Bakalım buranın sahibi kim olacak? Evet, bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Bizi izlemeye devam edin.